Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü arızalı ürünümüz endüstriyel bulaşık makinesi kartı. Arkadaşımız tamire gönderdiğini söyledi. Fakat şuraları kesmişler ama buradaki bacakları yapmamışlar. Bakın patlak. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuradaki yollar patlak. Buradaki trafoyu sökmüşler. Şuradaki varistörü iptal etmişler. Şu altı dremelle kesmişler. Bu o arada kapasitörün burasını kesmişler. Şuradaki bakın 7805'in şöyle nasıl göstereyim. Ayaklarının olduğu yer resmen çamur. Temizlememişler. Oksidasyon var. Burada yine su almış. Şuraya lehim yapmamışlar. Bakın. Bunların hepsini Allah'ın izniyle düzelteceğiz. Halledeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi rölelerin ağızları çok kötü. Simsiyah. Şuradaki oksidi göstermek istiyorum. Bakın. Resmen çamurlaşmış. Bunları temizleyeceğiz. Buraları temizleyeceğiz. Evet arkadaşlar, kartımızın tamiratını gerçekleştirdik. Şimdi fişe takacağız. Röle sesini dinleyeceğiz. Gördüğünüz gibi röle sesi tekrar bu şekilde kartımız çalışıyor. Müşterimize hayırlı olsun. Şu şekilde tertemiz yaptık kartımızı. Varistörümüzü de taktık. Bu videoda bu kadarlık olsun. Bir dahaki videoya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.